Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz Rapunzel ama bu farklı bir Rapunzel. Bildiğimizin aksine. Hadi bakalım nasılmış görelim. Hikayemizin adı Bitli Rapunzel. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, büyük şehirlerin birinde altın saçları topuklarına kadar gelen bir kız çocuğu yaşarmış. Saçlarına bebekliğinden beri makas değmediğinden annesi ve babası onu Rapunzel diye çağırırmış. Rapunzel sabah kalktığında yüzünü yıkamazmış. Akşam yatarken dişlerini fırçalamayı unuturmuş ve birbirine dolandığı halde annesine saçlarını taramasına izin vermezmiş. İnatçılığıyla gerçekten anne ve babasını çok zorluyormuş. En sonunda olan olmuş. Rapunzel bitlenmiş. Kafası kaşınıyor, kaşınıyor, kaşıdıkça daha da fazla kaşınıyormuş. Rapunzel'in bitlendiğini ilk fark eden ailesi o gün saçlarını bitten arındırmak için Rapunzel'i okula göndermemiş. Rapunzel karışmış olan saçlarını yine de taratmaya yanaşmamış. Annesi, eğer saçlarını bit şampuan, şampuanı ile yıkamaz, sonra ince uçlu bir tarak yardımıyla taramazsak asla bitlerden kurtulamazsın. Bundan sonra seni Bitli Rapunzel diye çağırırız demiş. Rapunzel annesinin söylediklerinden hiç etkilenmemiş. Ne kadar karışık saçları değil mi? Öyleyse ben de ağaç eve çıkar ve artık orada yaşarım. Bir daha da insanların arasına inmem diye cevap vermiş. Kararlı bir biçimde kendine ufak bir çanta hazırlamış. Çantasına bir sandviç, bir elma ve en sevdiği boyama kitabını koymuş. Geçen yaz babasının yapmış olduğu ağaç ev bir kuleye kadar yüksekmiş. Bu yüzden ağaç eve Ağaç Kule ismini vermişler. Babası, merak etme, bizim küçük inatçı orada daha fazla dayanamaz. Biraz kaşınır, biraz düşünür ve sonunda saçlarını yıkatıp taratmaktan başka bir çaresi olmadığını anlar nasıl olsa demiş endişeli annesine.
Rapunzel kedisi Mırnav'ı da alıp ağaç kuleye doğru yürümüş. Ağaç kuleye çıktığında çok mutlu olmuş. Ama Mırnav ağaç kuleye çıkmalarından bir saat sonra sıkılıp kaçmış. Tek başına kalınca çok sıkılan Rapunzel'in karnı da acıkmış. Önce yanımda getirdiğim elmayı yiyeyim, sandviçi de akşam yerim diye düşünmüş. Kafası çok kaşınıyormuş. Boyama kitabındaki bütün resimleri boyamış. Bu arada da biraz yaptıklarını düşünmüş. Kafası kaşındıkça annesine hak vermeye başlamış. Tam aşağıya inecekken bir de bakmış ki yukarıya çıkmak için kullandığı merdiven yok. Herhalde Mırnav kaçarken tahta merdiveni düşürmüş diye mırıldanmış. Annesine seslenmiş ama annesi onu duymamış. Babasına seslenmiş, o da duymamış. Ağaç kulenin penceresinden dışarıya bakmış, yan bahçede oynayan geçen hafta küstüğü arkadaşı Can'ı görmüş. Ondan yardım isteyeceğime annemlerin gelmesini beklerim daha iyi demiş. Ama artık gerçekten kafası çok kaşınıyormuş. Üstelik yanına su almayı unuttuğu için çok da susamış. En sonunda dayanamayıp Can diye seslenmiş. Can onu görünce merakla çitin kenarına gelmiş. Aa Rapunzel, ne yapıyorsun sen orada? Diye sormuş. Rapunzel, aslında seninle konuşmuyorum ama yardımın gerek demiş ve devam etmiş. E sen niye okula gitmedin? Can, duymadın mı? Okulda bit salgını var. Bulaşmasın diye annem beni okula göndermedi diye cevap vermiş. O sırada Rapunzel sınıfa bit bulaştıranın kendisi olduğunu anlamış ve çok utanmış. Sabahlarını yüzünü yıkamaya, akşamlarını dişini fırçalamaya ve bitlenmiş saçlarını annesine taratmaya karar vermiş. Galiba sınıfa bit bulaştıran benim. Şimdi buradan aşağıya inmeme yardım edersen saçlarımı anneme yıkatıp taratabilirim. Böylece bitten kurtulurum. Kimse de bana bitli Rapunzel diye isim takamaz demiş. Can ilk önce bitli Rapunzel mi <laughs> diye kahkaha atmış. Ama arkadaşıyla daha fazla da küs kalmak istemiyormuş. Bu yüzden hemen nasıl yardımcı olabilirim diye sormuş.
Rapunzel biraz düşündükten sonra, "Buldum, ben saçlarımı aşağıya sarkıtacağım, sen de buraya tırmanacaksın" demiş. Ve Can kuleye tırmansın diye upuzun saçlarını uzatmış. Can Rapunzel'in saçlarına tutunmuş, tam tırmanmaya başlıyormuş ki birden aklına daha iyi bir fikir gelmiş. Kuleye tırmanırsam aşağıya inemeyiz. Hem ben de bitlenirim. En iyisi bizim bahçedeki merdiveni sana uzatayım da diğer taraftan aşağıya in demiş. Can'ın söylediklerine birazcık bozulsa da haklısın demiş Rapunzel. Daha fazla kimsenin bitlenmesini istemeyiz. Can'ın uzattığı merdiven yardımıyla ağaç kuleden inmeyi başaran Rapunzel koşarak eve gitmiş ve annesine bundan sonra elini yüzünü yıkayacağına, dişlerini fırçalayacağına ve saçlarını tarayacağına söz vermiş. Annesi o akşam Rapunzel'in saçlarını şampuanla bir güzel yıkamış ve taramış. Artık Rapunzel bitli Rapunzel değilmiş. Altın sarısı ve upuzun saçlarıyla sadece Rapunzel'miş. Ertesi sabah annesi saçlarını iki yanından örmüş. Her bir örgüsü neredeyse topuğuna kadar geliyormuş. Saçlarının ne kadar güzel olduğunu ilk defa fark eden Rapunzel iki örgüsünün ucuna da kurdele takmış. Okula giderken alt, aklına artık Can ile küs olmadıkları gelmiş. Evlerinin, önü, evlerinin önüne gitmiş ve her zaman olduğu gibi "Can" diye seslenmiş. Can koşa koşa yanına gitmiş Rapunzel'in. "Bitlerden kurtulmana çok sevindim. Bu arada saçların çok güzel olmuş" demiş. İki arkadaş o günden sonra hep beraber okula gitmiş. Oyun oynamış ve bir daha birbirlerine hiç küsmemişler. Bundan sonra da artık herhalde Rapunzel her gün sabah kalkınca yüzünü yıkamış, dişlerini fırçalamış ve saçlarını taratmıştır, değil mi çocuklar? Sakın unutmayın, bunlar her gün yapmamız gerekenler. Ve arkadaşlarımızı kırmıyoruz, onlara küsmüyoruz. Hoşça kalın, temiz günlere.